Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Anger of Stick 5 oynayacağız. Arkadaşlar ben daha yeni oynadım. Video birden kesildi. Yarıda kaldı. Böyle inmedi. Yüklenmedi. O yüzden yine oynayacağım. Ve ben para kasmıştım. Birinci bölümü de oynadım. Şimdi 30.000 TL'm olduğu için ay altınım. Bunu indir alacağız. Ve aldık gitti. Şimdi bundan oynayalım. Gelsene ha. 5 dakika içinde ben bebek işi gibi bitiririm bunu. Ya keşke bıraksaydım. Bak gördünüz mü nasıl sapladı benim adamım işte. Ah. Uy. Adamı ikiye doğradı. Uy. Benim iş yapmama gerek kalmıyor. Help me diyor ya, sinir oluyorum bak. Help me deme kardeşim. Bakın. Oo, ben böyle yiyeceğim. Bir önüme geleni böyle böyle aşağı önden çekiyorum böyle. İlk sırada basıyoruz. Bakın işte dur deneyelim. Bak gördünüz mü? Ya izin ver baltalı. Seni de beni. Bum. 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 Arkadaşlar bunun zombi modu da var. İstiyor, onu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani sadece bir tuşa basıyorsun. Ücretli değil ya. Bir tuşa bastın bitti. Ama istemiyorsanız abone de olmayabilirsiniz ama kanalımı beğendiyseniz, videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kır. Boom. Böyle kendimden böyle de yaparım. Böyle vura vura onu havada böyle tavanlarda gezdiriyorum. Bum. Dun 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 dun. Ay neyse. Ne ara bitti ya? Ya ben eğlence istiyorum. Neyse. Oo. Üçüncü bölüm. Ne ara 9000 oldu ya? Oha biz bunu bitirelim ne kadar? 15 dakika zaten o zaman kadar video biter. O yüzden hızlı bitirmemiz lazım.
Arkadaşlar bazen yarıda kesilebiliyor. Yani kaç yıldır olduğu için bizde bu tablet artık çöp oldu bildiğin. Yani o yüzden kesiliyor arada bir. Ondan dolayı kusura bakmayın kesilirse. Oy, adam combo vuruş ediyor. Oo, en sevdiğim. Vaa! Adamım benim. Ya sonra onu size hareketimi gösterecektim, izin vermiyorlar. Ya Rabbim. Ya balta da bana birazcık adam bıraksan mı? Diyorum bak seni görevden çıkarırım ha, beni sinir etme. Hepsini öldürmüş. Seni döveceğim oğlum. Bekle sen. Bekle. Dövebilsem seni döveceğim. Bak ayağına basıyorum. Oh. Ama hiç hissetmiyorum. Boom. Boks bas. Boom. Hu. Boom. Hu. Boom. Hu. Boom. Yes. Artık gidiyorum. Bir daha görüşmek üzere. Ya gelmeyin. Oh, o tam o help mi gel diyen gelmesin ne olur. Ya. Git dedim sana. Otur şuraya. Allah. Sal adama vurayım. Şuna bak. Helal. Allah'ım bak. Ay. Kışkırtma mı çekiyorsun oğlum sen? Ya. Ya. Seni döveceğim oğlum, bekle. Bırakmaz diyorum seni, gelme ya. İleride o devi de alacağım. Dev. Bakın kendime böyle bak yaptım. Wow, boom. Ay, wow, wow, boom. Wow, boom. Yarabbim. Ay. Ya yeter. Boom. Boom. Ay. Gel oğlum, sensiz beni döverler bunlar. Dönmezler ama canım azındır yani. Bir de yardım etsin hemen bitirelim. İkinci bölümü, üçüncü bölüme kadar tek oynayacağım bugünlük. Ya.
Ben niye sessiz oldum ben yani? Hadi hemen bu bölümü de bitirelim. Hemen kaçalım. Bum. Buraya da keşke orada da çıkabilsek. Ben de ne kadar saçma isteğim var. Oraya çıkıp ne yapacağım? Ya yanlış yaptım. Oha patlattı orayı. Bak öldürme. Bak tarıyorum adamın içine geçiyor. Öl lan. Ya. <laughs> Ben bunu kurtaramıyorum. Millet onu korusun diye şey yaptılar. Ben de korumasın diye. Gel. Hani böyle normal ser bile zaten bu öldürüyor, bana bir şey kalmıyor. Ha. Ha. Burada en sevdiğim şey. Ya Rabbim. Bir sal lan. Elimi alsın ya. Yumruk atmak istiyorum böyle. Anasını bunda şey yap. Senin şerefsiz. Ay pardon. Bu. Ama sinir ediyor beni. Bum. Bum. Ay ah. Kafam a. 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 Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye bak. Abone ol. Görüyorum seni. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye bye.